üç Gizli Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle beraber em, T N T patlatmaca yapacağız arkadaşlar. Bir önceki videomuzda yapmıştık. Yaklaşık üç yüz tane T N T patlatmıştık. Arkadaşlar hmm, şimdi de yaklaşık altı yüz tane T N T patlatmaya çalışacağız. Bakalım F P S'iniz kaç alacak? İnşallah e, hemen başlayalım isterseniz. Çünkü biraz uzun sürebilir. Kusura bakmayın, T N T'yi almayı unutmuşum. Şu çakmaklarım, çakmağımızı da alalım ve başlayalım. Ee, nereden başlayalım? Şuradan başlayalım arkadaşlar. Ve ilk başta uzunluğunu belirteceğim. Ben yine de şu altı doldurayım. Arkadaşlar ben e, hızlandıracağım buraları zaten. Siz, sizin sıkılmanızı istemiyorum arkadaşlar. O yüzden sıkılmayacaksınız ve ben buraları hızlandıracağım. Tabii ki daha fazla bu böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Evet arkadaşlar. Şöyle. Hı. Arkadaşlar macera haritalarını çekmeye çalışıyorum. Bir dakika. Evet.
Arkadaşlar yaklaşık burada seksen dört tane var bir yerde. Şuraları da dolduralım. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakalım bir şöyle. Şöyle. Ya ne yapıyorum ya? Ne oldu lan? Lag oldu ya. Heh. Arkadaşlar şu an burada altı yüz, yani altı yüzden fazla var bence. Hmm, yani bence fazla. Yani ben yine de şey yapayım. Yani arkadaşlar bence yine de iyi yapmışız. Görünüşe bakılırsa. Ee, şimdi patlatmaya geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu arada videoyu durdurdum. Yani yaklaşık sekiz yüz tane, biz bunu altı yüz değil de sekiz yüz diyelim.
Burada sekiz yüz tane yaklaşık e, T N T var. Ben bunun bin beş yüzünü yapacağım. Bir de, bir diğer videomda arkadaşlar. İsterseniz hemen patlatmaya başlayalım. Şöyle e, F üçe basalım. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz yüz yirmi F P S, yüz yirmi üç. Aşağıya bakınca bir bakayım. Tamam, yukarı bakalım. Yani yüz yirmi F P S'e kadar alıyor. Şimdi patlatıyorum. üç, iki, bir. Arkadaşlar kusura bakmayın. doksan sekiz, yedi F P S, iki, bir, dört, on üç, on yedi. Yüzden bu kadara düştü arkadaşlar. Hala patlıyor o. on yedi, on beş. Minecraft çökmek üzere şu an. Of, çök. Lag'a bak. Bitti mi? Şöyle hemen bir yükseltelim. Bakın şu an biraz çıktı ama şu an hala azalıyor. Lag oluyor. Of, lag lag lag. Şöyle bir duralım. Şuradan bir uzaklaşalım mı? Ya şu videoya şu şeyde görüş mesafesinde sıkıntı oluyor. Evet tamam, şimdi biraz daha lag olmuyor. Evet. Lag oluyor arkadaşlar. Şu an bayağı patlattık. Görüş mesafesini yükseltemiyorum. Bura neymiş? Of, mağara. Arkadaşlar bayağı patlattık. Şunları da kapatalım şu şekilde. Arkadaşlar bayağı patlattık. İsterseniz burada videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar bence çok güzel bir videoydu. Bunun devamı gelecek size söylediğim gibi. Arkadaşlar devamı gelecek. Şöyle kapattım ben bu lavı da. Kapandıysa tabi. Kapansın o. Arkadaşlar ee, burada videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dislike de atabilirsiniz. Bu bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız e, tabii ki like atın. Dislike atmayın arkadaşlar. Macera videoların gelmesini istiyorsanız beş like ve üzeri atın macera videolarına. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İnşallah sizi sıkmamışımdır. İnşallah sizi eğlendirmişimdir. Görüşmek üzere. Bay bay.
Drop, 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 drop the beat.